Sana var olan acılarını belki de hiç de farkında olmadan nasıl arttırdığından bahsedeceğim ve belki de bu söyleyeceklerimi kabullenmek istemeyebilirsin. Aslında konuda tam olarak bu kabullenememek. Merak ediyorum şöyle şeyleri sıkça söylüyor musun? Ya bu nasıl olur? Bu benim başıma nasıl gelir? O bana bunu nasıl yapar? Ya da neden ben? Neden bunlar benim başıma geldi? Ya da bu niye böyle oldu? Ben neden böyleyim? Ya da bu böyle olmamalıydı? Bunun gibi cümleler. İşte aslında bunların hepsi var olan bir durumu kabullenemediğimizin göstergeleri. Bir şeyi kabullenemediğimizde ne oluyor biliyor musun? Var olan şeyle, var olan durumla aramızda bir savaş, bir kavga oluşmaya başlıyor. Bir bilek güreşine giriyoruz aslında. Ve bu durumda da aslında böyle aramızda bir direnç oluşuyor var olan şeyle. Ben onunla çatıştıkça, var olan durumla çatıştıkça aslında durumda hiçbir değişiklik olmuyor. Mesela diyelim ki bu kahve. Bu kahve niye var? Ya da bu kahve niye acı? Bu kahveyi kim neden böyle yapmış? Ben e, acı kahve sevmiyorum. Atıyorum. Şimdi kahvenin burada oluşunu, kahvenin acı oluşunu e, değiştirmiyor. Kimin yapmış olması, neden yapmış olması ya da neden e, acı kahveler hep bana geliyor? Öyle değil mi? Hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bu kahve olduğu haliyle burada olmaya devam ediyor. Dolayısıyla ben kabullenemediğimde aslında benim var olan durumla yapabileceğim şey arasına bir mesafe de girmiş oluyor. O direnç seviyesi arttıkça ben onu kabullenemedikçe var olan durumda orada olduğu için ben orada takılıp kalıyorum, ilerleyemiyorum. Bu şunun gibi, diyelim ki ben bir yol üzerinde yürüyorum ve yolun ortasında bir çukur var ve ben o çukurla kavga etmeye başlıyorum. Tıpkı en başta söylediğim cümleleri düşün. Kim koydu, niye koydu, nasıl koydu, neden benim karşıma çıktı bu çukur gibi. Böyle söyledikçe aslında o çukurun etrafında geziyorum ama hala olduğum yerdeyim. İlerleyemiyorum, devam edemiyorum. Neden? Çünkü kabullenemiyorum o çukurun orada olmasını. Bu süreç arttıkça, ben orada kalmaya devam ettikçe, ilerlemeye dair adım atamadıkça daha da kötü hissetmeye ve belki de daha da öfkelenmeye de başlayabilirim. Çünkü sindiremedikçe ve o seviye uzadıkça benim üzerimdeki olumsuz etkisi de artmış oluyor. Ben onu ancak kabullenirsem o zaman ilerleyebilirim. Ancak evet bu çukur burada var. Var olmaya devam edecek. Peki ben şimdi bu çukurla ne yapacağım? Ne yapabilirim? Sorusunu kendime ancak o zaman sorabilirim ve ancak o zaman ilerleyebilirim, yoluma devam edebilirim. Bunu şöyle düşün mesela. Diyelim ki bir arkadaşın sana küstü ve sen aslında bunu hiç haklı bulmuyorsun. Belki şöyle cümleler kuruyorsun. Arkadaş dediğim böyle yapmaz. Arkadaşlar böyle şeyler için küsmez. Bu böyle olmamalıydı. Ben bunu hiç hak etmemiştim gibi. Belki gerçekten de öyle. Belki hiç bunu hak etmedin. Belki böyle olmamalı. Evet. Belki arkadaşlar bunun için küsmemeli ama küstü. Yani durum bu. Durumun kendisi bu. İşte biz böyle kabullenemediğimiz zamanlarda orada oluşan direnç yüzünden var olan şeyin acısı daha da fazla oluyor. En başta söylediğim gibi. Farkında olmadan yaşadığımız şeylerin acısını, üzerimizdeki yükünü böyle böyle arttırmış oluyoruz. Peki insan neden kabullenemez bir olayı? Neden böyle bir direnç gösterir? Madem bu kadar faydalı değil, madem bu kadar beni zorluyor, ben neden bunu yapıyorum ki, neden yapmaya devam ediyorum? Çünkü aslında benim zihnimdeki bir inanıştan dolayı, zihnimin içerisinde yarattığım o dünyanın kurallarından dolayı. Büyürken hepimiz hayata dair belli şeyler öğreniriz ve çocuklar öğrendiği şeyleri genellemeye çok meyillidir, çok fazla genellerler. Dolayısıyla aslında biz de hayata dair böyle çıkarımlar yapıp gördüğümüz şeylerden belli kurallar oluştururuz. Ve zihnimizin içerisinde bir dünya oluşmaya başlar. Bu dünyada belki arkadaşlar böyle küsmez. Belki kahveler böyle acı olmaz, olmamalı. Belki o yolun üzerinde bir çukur konmamalıydı. Değil mi? Benim zihnimdeki var olan bir inanışa, senaryoya ters bir durum yaşıyorum. Çok enteresan. Belki Çocukken şöyle bir şey kurdum. Dedim ki ben çok dürüst bir çocuk olursam benim başıma kötülük gelmez. Kimse belki ben çok iyi bir arkadaş olursam arkadaşım benimle küsmez. Ben hiç terk edilmem gibi bir inanış bu. Sonra ben dürüst bir insan olmaya, iyi bir arkadaş olmaya devam ettim. Ama işte o sonuç var ya beklediğim sonuç. Ben bunu yaparsam şöyle olur. O sonuç gelmediğinde bu benim için büyük bir şok durumu olabiliyor. Direnç burada oluşmaya başlıyor. Benim zihnimin içerisindeki dünyayla dışarıdaki dünya arasındaki farkı gördüğümde eğer ben hiç esnek olamıyorsam, zihnimin içerisindeki dünyanın, o kuralların e, gerçekliğini sorgulayamıyorsam, ya böyle olmayabilir mi acaba? Yani benim böyle bir inanışım var ama şimdi durum da öyle görünmüyor. Acaba benim daha önce inandığım şey gerçek olmayabilir mi? Ya da bazen acaba gerçek olmayabilir mi? diye bir esneklik kazandıramadığımda kendime sıkı sıkıya bağlandığımda oradaki o zihnimin içerisindeki kurallara işte o zaman orada sorun çıkmaya başlıyor. Peki neden ben o kurallardan vazgeçemiyorum biliyor musun? Çünkü belki ben bugüne kadar çok fazla şeyi feda ettim o inanış için. Belki ben dürüst bir arkadaş olmak için, doğru bir insan olmak için birçok şeyi feda ettim. Neden? Karşılığında iyi bir şey alabilmek için. Çünkü şuna inandım. Ancak bunu yaparsam karşılığında bu olur. Ancak dürüst bir insan olursam böyle olur. Ya da kötüler cezalandırılır. Ya da dünya adil bir yerdir. Günün sonunda işte herkes ettiğini bulur. Gibi gibi gibi. Şimdi ben bu inanışlara tutunduğumda birazcık bir yol haritası da çizmiş oluyorum kendime. Şöyle yapmış oluyorum. Hı, demek ki ben olaylar karşısında bu dünyayı yaşarken e, böyle davranacağım. Bir durum çıktı. Benim tavrım bu olacak. Gibi bir inanışım da oluyor. Dolayısıyla ne yapacağımı da bilmiş oluyorum ve e, bir şeyin belli oluyor olması insana bir rahatlık, bir güven de veriyor. Dolayısıyla ben bunları yaptığımda kendimi güvende ve rahat hissediyor olabilirim. Ama birazcık o esnekliğe kapımı kapattığımda orada sorunlar çıkmaya başlıyor. Ben kendimi ya da başkalarını zihnimin içerisindeki o dünyaya oturtmaya çalışıyor olabiliyorum. Esnetemiyorum ya zihnimin içindekini. E gerçeklik de farklı. O zaman işte kavgaya tutuşuyorum ya diyorum ki böyle yapmalısın sen de. Mesela bir başkasına da diyorum sen de böyle olmasın. Neden? E çünkü doğrusu budur. Böyle olur gibi. O zaman da başkalarıyla da çatışmaya başlıyorum. Ya da şöyle bir hayal kırıklığı da yaşıyorum belki. Diyorum ki e, atıyorum ben e, işte çok dürüst biri olursam hayatta mutlu olurum. Dürüst olmayan insanlar e, hayatta olumsuzluklar yaşar. Başlarına işte atıyorum kötü şeyler gelir. Mutluluğu hak etmezler. Sonra bir bakıyorum benim inanışıma göre, bana göre aslında dürüst olmayan birileri benim istediğimin aksine, benim düşündüğümün aksine mutlu oluyorlar. İşte o zaman da belki çok büyük bir öfke çıkabiliyor oradan, değil mi? Ben bütün bunları yaparken, belki zor yolu seçip zihnimin içerisindeki bu kurallara, bu inanışlara göre yaşamaya devam ederken bir başkası bunu hiç yapmıyor da hala gayet keyifli hayatını sürdürebiliyor. İşte burada oturup şunu sorgulamak bence çok önemli. Ee, nerede, nasıl? ne gibi yükler ne gibi kurallar ve zorunluluklar koyuyoruz kendimize şöyle olmalıyım kendimize dair belli bir ideal böyle davranmalıyım, ben hep dürüst davranmalıyım, ben çok dakik olmalıyım, vaktinde girmeliyim. Sınavlardan hep işte yüz almalıyım, çok başarılı olmalıyım. Benim şu işte de şöyle başarımı olmalı, bu konuda da becerikli olmalıyım, bir de şunu yapmalıyım gibi her şeyde kendimize böyle hedefler koyduğumuzda çok zorlanmaya ve o esnekliğin olmamasından dolayı çok fazla aslında e, yaralanmaya sebep olur bu durumlar ve her seferinde de kendimizi yetersiz ve güçsüz hissederiz. Çünkü aslında çok da karşılanamayacak, çok da belki de gerçekçi olmayacak e, hedefler koyuyoruzdur o anlamda kendimize. Bu noktada bunun benim inanışım olduğunu fark etmek ve oturup o inanışı bir sorgulamak, gerçekle yüzleşmek değişim için ilk adım. Bu noktaya geldiğinde yapacağın seçim aslında nasıl bir şey yaşayacağını, nasıl bir acı ya da o olayın senin üzerinde nasıl bir e, durum bırakacağını belirleyen önemli noktalardan bir tanesi oluyor. Çünkü acı çekmek kaçınılmaz ama kahrolmak bir seçim. bugün için kahrolmak kelimesinin eş anlamlısı nedir diye baktım ve kendi kendini yemek çıktı. Bunu öğrendiğimde gerçekten hem çok şaşırdım hem de çok hoşuma gitti. Çünkü aslında kendi kendini yemek kendi kendine yapılan bir şey ya kahrolmak da öyle. Acı çekmek dediğim gibi seçimli değil. Bu hayatta illaki belli noktalarda acı çekeceğiz bundan kaçınamayız. Ama kahrolmak ee, bir seçim kendi kendini yemek gibi tıpkı. Dolayısıyla bizim bir durumla karşılaştığımızı, bir problemle karşı karşıya kaldığımızda ona vereceğimiz tepki, hangi seçimi yapacağımız, bizim kahrolup olmayacağımızı belirleyen bir durum oluyor. Bunun elimizde olduğunu bilmek, belki şunu hatırlatmış olur sana, bu çaresiz bir e, durum değil. Çünkü kabullenememek birazcık öyle oluyor. Sanki çaresizlikmiş gibi oluyor. Çünkü ben kontrol edemeyeceğim şeye odaklanmış oluyorum. Arkadaşım bana bunu nasıl yapar ya? Nasıl bana bunu yapar? Ya da neden benim başıma gelir bu? Neden benim başıma geliyor? Bunu seçemiyorum ve kontrol edemiyorum ya. Ama bu durum buyken ne yapacağımı, çözüme odaklı olup olmayacağımı seçmek benim elimde. Yardım istemek benim elimde. Bu olaya karşı nasıl bir tavır sergileyeceğim Hepsi benim elimde. Tüm bunlarla beraber şunu daha hatırlatmak istiyorum. Şu gözden kaçmamalı. Tabii ki bir olayı yaşadığımda, olumsuz bir durumla karşılaştığımda tabii ki duygumu yaşayacağım, üzüleceğim, acımı çekeceğim, belki kahrolacağım birazcık. Belki birazcık ağlayacağım, öfkeleneceğim, isyan da edeceğim, söyleneceğim de birazcık. Ama bunun bir süresi var. Bunun ayarı, bunun tonu çok önemli. Dediğim gibi yani söylenmek ya da birazcık kahrolmak bile belki o anda yapabileceğim bir şey. Ama bu çok uzuyorsa, bu sürekli devam ediyorsa, geçmişten gelen şeyleri dönüp dönüp e, sürekli ya neden bu oldu diyerek kabullenemiyorsam orada bir sorun var, devam edemiyorum demektir. Yoksa bu şu demek değil, tabii ki e, diyelim ki benim evim yandı, ben evden çıktım, hadi bakalım bunun çözümü nedir, şimdi yeni bir ev arayacağım diyemem orada. O, o da bir sorun, o da başlı başına bir sorun, o da acıdan kaçmak oluyor. Acı çekmek kaçınılmaz, bunu hatırlamak önemli. Ne yapacağım o zaman? Direnç göstermeyeceğim. Acıdan da kaçamıyorum. Ne yapmak gerekiyor? Birazcık orada kalabilmek, o duyguyu yaşamaya izin vermek önemli değil mi? Çıktım evden ve evim yanmış. Yani bunu üzüleceğim, bunu ağlayacağım, biraz kahrolacağım, biraz dertleneceğim, söyleneceğim. Bu nasıl olur? Neden oldu? Neden benim başıma geldi diyeceğim. Ama bunları yaşadıktan sonra sağlıklı bir şekilde bu duygularla başa edebildikten, bu duyguları ifade edebildikten biraz sonra artık zaten çözüm aşaması yavaş yavaş gelecek. Bütün bunların bir aşaması var. Hepsinin bir e, süreci var. Hiçbir duygu sonsuza kadar kalmaz. Biz ona direnç göstermediğimiz, biz seçimli bir şekilde o duyguda kalmaya çalışmadığımız sürece. Dolayısıyla bunların da gelip geçtiğini göreceksin ve sonunda aslında ufak ufak şuna evrilecek. Birazcık kabul ve evet olabiliyor böyle şeyler. Benim de başıma bu geldi ve şimdi acaba ne yapabilirim? Hiç olmasa tabii ki daha iyiydi. Kimse istemez. Ama artık galiba şunu da yapabiliyorum diyebilmek. Çünkü hayatta şöyle bir çizgide yürümeye çalışmak da hiç esnek olamamak aslında. Acı yaşamamak için diken üstünde bir ip üzerinde yürümeye çalışmak gibi. Bu da imkansız. Böyle bir amacımız da yok. Acıdan kaçmak gibi bir amacımız da yok ama kendini sürekli söylenirken ve hiç çözüm için adım atmazken, aksiyon almazken buluyorsan orada problem var ve kabullenemiyorsun, direnç gösteriyorsun demektir. Söylenmek, değil mi? Dırdır derler halk dilinde buna. İnsanlar bunu hiç duymak istemezler. Çevrendeki insanlar fine başladı dırdıra yine söyleniyor. Çünkü işlevsel bir şey değil. Bu durumla karşılaştığında ve sürekli tavrın bu olduğunda Aldığın tek aksiyon bu olduğunda, söylenmek olduğunda hem senin için adım atmamış olmuş oluyorsun, bir şey değişmemiş oluyor. Hem de çevrendeki insanlar için eğer onlardan şikayetçiysen, onlara dair bir şey değiştirmek istiyorsan, onlar da zaten bir süre sonra kulaklarını kapadıkları için, çünkü söylenmenin bir olayı yoktur, bir yere varmaz. Söylenmek sadece söylenmekte, sadece şikayet etmektir. O insanlar da bir süre sonra kulaklarını kapatırlar ve günün sonunda sen kendini belki daha çok sinirlenirken buluyor olabilirsin. Bazen de neden o direnci, o bilek güreşini bırakmak istemeyiz bilir misin? Çünkü aslında bir şeyle yüzleşeceğiz oradan. Ben bir şeyi kabul edersem, mesela dersem ki arkadaşım bana nasıl küstü diyorum ya, dersem ki arkadaşım bana küstü, o zaman bu cümlenin altında o büyük bir yaz süreci, büyük bir üzüntü var. Onunla yüzleşmem gerekecek. Kabullenmediğim sürece ikincil bir duygu olan o noktada öfkeyle yüzleşeceğim sadece, bana küstü, bana nasıl küser ben ona çok öfkeliyim diyeceğim ve öfkeyle çoğunlukla daha kolay baş ediyoruz, daha kolay ortaya çıkan bir duygu oluyor ama üzüntüyle o kadar iyi başa çıkma becerimiz olmuyor çoğunlukla. Dolayısıyla arkadaşım bana küstü, ben arkadaşımı kaybettim ya bunu hiç istemiyordum, hiç de beklemiyordum ve ben arkadaşımı kaybettim demiş olacağız ve orada aslında o yaz sürecine girmiş olacağız, o acıyla yüzleşmiş olacağız. Dolayısıyla çoğu zaman da aslında bununla yüzleşmek istemediğimiz için söyleniriz e, ve şikayet ederiz. Mesela şunun gibi bir ilişki var, belki çok uzunlardır devam ediyor ve aslında belki bitme noktasına geldi. Senin için o ilişkide artık seni besleyen bir tarafı yok. Senin aldığın, e, seni doyuran bir şey yok. Ve farkındasın belki içten içe onun bittiğinin ama belki kabullenmek istemiyorsun. Bu zor geliyor olabilir. Dolayısıyla bir durum yaşadığında partnerinle ilgili söylenmek, onu bitirmemek için, onunla yüzleşmemek için iyi bir aracı, İyi bir aslında mesafelenme, iyi bir böyle bastırma o durumu. Ama bunu kabullendiğinde bir dakikaya, bu insan böyle, ben de böyleyim ve ilişkimizin geldiği noktada bu ve gerçekten değişmeyecek. İşte bunu kabullenmek demek, o ayrılık noktasında olduğunu kabullenmek demek ve bu hiç de kolay olmayabiliyor. O yüzden de aslında. ...çoğu zaman da bir noktaya kadar bu kabullenememe ve bu direnç... ...arka planında böyle bir kazancı beraberinde getirdiği için bırakmak istemiyoruz. Tamam bırakayım ama ben şu an hazır değilim ki bir ayrılığa. Ben şu an bunu kabullenmek istemiyorum ki, kaldıramayacağım gibi düşünüyorum. İşte o zamanlar bunu yapmaya devam ediyorum. Ee, o yüzden de kendi hayatına dönüp bakmak önemli. Bunu yaparken yakaladığında arkasında acaba farkında olmadığın hangi kazanç, hangi avantaj olabilir... Ve şunu değerlendirmek gerekir. Şu an bulunduğum konum, yani bu ilişkide kalmam e, ve ayrılmam, eğer kabullenirsem başıma gelecek olan şey, hangisi daha benim için zor? Yani ayrılık o zannettiğim kadar zor mu olacak acaba? Yoksa zaten şu an bu ilişkide böyle bu kadar söylenerek, tükenerek, hiçbir şey alamadan devam ediyor olmak ondan çok daha zor mu? Ya da bundan sonra belki bu noktaya kadar öyle değildi, daha kolaydı bunu yapmak ama bu noktadan sonra artık taşıyamayacağım bir yerde mi. İşte o zaman e, belki yüzleşmek için hangi yardımı hangi desteği alabilirim. Buna bakmak önemli bir ihtiyaç. O yüzden söz konusu direnç göstermek, kabullenememek, söylenmek olduğunda e, bir acıyı kahrolurken olurken bulduğunda kendini bir acıyla bu soruları kendine sorabilirsin. Bu soruları kendine sormak ve cevabını dürüst bir şekilde kendine vermek. Eğer istiyorsan bunları yazmak da olabilir. Yazmak çok faydalıdır. Eminim kendi içinde bazı şeylerin farkına varmana yardımcı olacaktır. Şimdi ufaktan burada duruyor olacağım. Umarım bu paylaştığım şeyler sen de e, içinde kalbinde bir yere dokunmuştur. Ve bunları benimle paylaşırsan çok sevinirim. Çoğu zaman e, YouTube'da yorumlar kısmına benzer şeyleri ya yani bu konuyla ilgili, her bir konuyla ilgili, her bir videonun içeriğiyle ilgili benzer şeyleri yaşayan insanlar birbirlerine kendilerinde işe yarayan şeyleri paylaşıyorlar ve bunu görmek benim çok hoşuma gidiyor çünkü bu çok kıymetli. Yani benim yaşadığımı yaşamış olan, beni anladığını bildiğim birisinin orada olması ve bana bununla ilgili Tavsiyelerde bulunması, benim geçtiğim yoldan geçen birinin, o yüzden paylaşımlarınız çok kıymetli. Bana da geri dönüşler verirseniz çok mutlu olurum. Bununla beraber eğer daha fazla burada bulunmamı, içerik üretmemi, YouTube'da podcast'te istiyorsanız bu videoyu ya da işte podcast olarak dinliyorsanız bu podcast bölümünü sevdiklerinizle, ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz kişilerle, ona iyi geleceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşırsanız. Ve takip ederseniz beni benim için çok yardımcı olur, benim için çok iyi olur. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.